Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta da çok güzel mi güzel bir konuğum var. Tasarımcı, stil danışmanı Ayla Baş'la bugün her şeyi konuşacağız. Kıyafet üzerine konuşacağız. Daha neler neler konuşacağız ama ilk önce kendisine hoş geldin demek istiyorum.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biraz kendinden bahseder misin? Ya o kadar güzel gözüküyorsun ki bu arada yani tam...
Kendimden Ya, çok teşekkür ederim, çok kibarsınız. Siz de öylesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok özenle hazırlanmışsınız belli.
Ay, evet, özellikle hazırlan.
<chuckles>
<laughs> Özellikle.
Yo, bence her zamanki hâliniz ama kendimden bahsetmem gerekirse, Ayla Baş ben, tasarımcı ve stil danışmanıyım.
Çok teşekkür ederim.
Çok ünlü modacılarla çalıştım. Ünlü bir kurumsal bir firmada tasarımcı olarak çalıştım. 5 yıldır da Adana'da stil danışmanlığı ve tasarım üzerine iş yerim var.
Hı hı.
Burada ikamet ediyorum.
Peki bir şey soracağım. Adana hani bu tarz şeylerde biraz daha hani geri planda ya, yavaş yavaş kendini aşmaya başladı mı dersin? Ne dersin?
Adana hiçbir zaman geri planda olmadı bu anlamda. Aksine moda anlamında ve giyim anlamında Adanalı kadınlar giyime çok düşkünler.
Ya,
Bu nedense böyle bir zannediliyor fakat değil.
evet yani ben öyle bilirim mesela şey.
Yo, değil. Adana'da hatta şöyle, ünlü televizyon programlarında yapılan moda şovlarında da hep Adanalılar neredeyse birinciliği oynamışlardır.
Hı hı. Ha.
Adana'nın gustosu bu anlamda gerçekten çok gelişmiş. Evet, markalar ürünlerini birazcık daha geç getiriyor Adana'ya fakat Adanalı kadınlar da çok layıkıyla giyiniyorlar.
Yok. Adanalı kadınların giyinmesinde değilim. Sadece hani böyle stil danışmanın var mı ya da işte sen ondan bahsediyorum ben.
Ha, yok. Yok, yok, hayır.
Bir orada biraz yanlış anlaşılma oldu galiba.
Zaten çok yeni bir sektör, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Evet, moda tasarımı insanlığın varlığından itibaren olan bir şey. Çünkü bir giyinme, örtünme ihtiyacı hissiyle birlikte ortaya çıkan bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hep vardı, Adana'ya çok yeni geldi.
İşte evet, ondan bahsediyorum. Yoksa kadınlarımız gerçekten harika.
Evet.
Benim İstanbul'dan gelen arkadaşlarım bile mesela diyorlar ki burada nasıl giyiniliyor? Yani daha güzel giyiniyorsunuz siz bizden vesaire diyorlar.
Aynen. Daha
O yüzden dedim hani yanlış anlaşıldığımı fark ettikten sonra <laughs>
<chuckles> Ya, ben yanlış anladım herhâlde.
tekrardan bir şey yapma gereği, düzeltme gereği duydum da yani böyle bir yeni yeni artık insanların bir stil danışmanı var yani. Ben de sizi mesela Ayça'dan dolayı biliyorum yani astroloğumuzdan dolayı çok güzel giyiniyordu kendisi.
Evet, ay teşekkürler.
Ondan sonra sizi bahsedince bize dedi ki neden etrafımızdakilere ya da işte izleyicilerimize bunu paylaşmayalım? Mesela nasıl giyinilir, nasıl olur?
Evet.
Hani bazı vücut tipleri var, renklerin uyumları da var. Çok renkleri psikolojiyle bağlantılı olduğu için çok oraya da girmek istemiyorum ama hani az çok uzaktan bakıldığında mesela o kişinin kasvetli ya da kendine güvenle alakalı o kıyafetiyle ilgili bazı şeyleri az çok tahmin edebiliyoruz ama benim sormak istediğim az önce hani zayıf, balık etlilik vesaire deyince başka bir şey dediniz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onu merak ettim mesela ben.
Ya, şöyle tabir ediliyor.
Armut vücut tipi, veya dikdörtgen, elma bu şekilde tabirler var.
Elma. Hı hı.
Herkesin tabiri kendince betimliyor aslında.
Hı hı.
Şişman, kilolu, zayıf demek çok doğru bulunmuyor.
Hı hı. Evet işte o yüzden.
Fakat hani bunlara benzetmeler yapılıyor.
Peki onlarda nasıl mesela atıyorum bende de şöyle hani esmerler şu kıyafetleri ya da şu renk kıyafetleri giyerse daha patlatır onu mesela ya da sarışınlar, kumrallar falan. Sınıflandırmak istesek yapabilir miyiz ya da nasıl yaparız?
Yani bunu vücut tipiyle sınıflandıramayız. Bu böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Ancak herkesin de bildiği gibi internetten de araştırdıklarında birçoğumuz da araştırmışızdır bunu. Herkesin sıcak ve soğuk şeyleri vardır.
Hı hı.
Bu damarınızın iç kısmında görürsünüz. Mavi olursa soğuk, yeşil olursa sıcak tenlisinizdir. Yani hangi teni bulduğunuzda doğru rengi o zaman bulursunuz.
Hımm.
Aslında bunun kolay yöntemleri çok fazla var. Bu anlamda da ben yardımcı oluyorum fakat çoğumuz da biliyoruz galiba.
Biliyoruz.
Evet.
Emin <laughs> emin miyiz diye bir sorasım geldi.
Yani bilmiyorsanız ben buradayım. <laughs>
<laughs> Biraz hani çok fazla şey var dedin ya hani seçenekleri vesairesi var mesela.
Evet.
Azıcık bir şeylerden bahsetsek mesela benim ten rengime göre ya da şunlar güzel olabilir.
Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Soğuk alt tonlu musunuz, sıcak alt tonlu musunuz? Mesela sıcak renklere mi kendinize yakın hissediyorsunuz, soğuk renklere mi?
Ben sıcak renkler.
O zaman <chuckles> bileğinize baktığınız zaman da yeşil görürsünüz damarınızı.
O zaman, <laughs> o zaman hemen. Ha, ilginçmiş ama.
Mavi değil, evet.
O ilginçmiş biraz.
Teşekkürler. <chuckles>
<laughs> Peki kıyafetle alakalı mesela yani gördüğünüzde şey yapıyor musunuz? Mesela ünlüleri ya da etrafınızdaki yani bir şeye gidiyoruz mesela kafeye gidiyoruz. Ya şunun kıyafeti olmuş mu?
Hı hı.
Şu renk giyseydi daha iyiydi falan dedi.
Mesleki deformasyon çok fazla oluyor.
Değil mi?
O yüzden çok fazla insanlara bakmamaya çalışıyorum. Çünkü farkında olmadan keşke bu olmasaymış dediğim dakikalar oluyor. O yüzden sadece işte bir yere gittiysem arkadaşlarımla ilgileniyorum. Öbür türlü bana da eziyet haline dönüyor çünkü.
Şey yapıyor musunuz mesela yani atıyorum bir yere gittik. Ya keşke şu rengi giymeseydin. Bu mu olmuş?
Arkadaşlarıma mı?
Evet.
Yok, yapmıyorum. Zaten arkadaşlarım, beni bilen arkadaşlarım öyle özenli geliyorlar ki hatta diyor ki ya evden çıkarken saatlerce şey yaptım senin için. Ya diyorum bu kadar lütfen yapmayın hani.
Kendiniz için yapın deseydin.
Evet yani çünkü bir doktora giderken bunun için ekstra hazırlanmıyorsunuz.
Tabii.
Bir doktor arkadaşınızla yemeğe gideceğiniz zaman hasta olayım da gideyim diye beklemiyorsunuz.
Bir kardiyolog bir arkadaşınızla gideceksiniz düşünsenize.
Yani <chuckles> kalbim atıyor falan diye ama anladın mı ya? O yüzden
Acaba kalbimde nasıl bir sorun olur, ne içsem de falan diye böyle bir şey.
yani o yüzden benle de
Tebeşir suyu.
Efendim?
Tebeşir suyu.
<chuckles> ateş çıkartmak için.
Ay Allah'ım.
<chuckles> O yüzden bende de arkadaşlarım bir araya geldiğinde öyle çok fazla yaşamıyorum ama hani dediğiniz gibi, bulunduğum ortamda böyle baktığım zaman, bir bakma ihtiyacı hissediyorum.
<laughs>
O da maalesef bize öğretilen bakmakla görmek arasındaki fark, benim çocukluğumdan itibaren, ben lisede de Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum. Eğitim hayatım tamamen hep resim, müzik, sanat, renk, her şeyin bunların içinde geçti. Dolayısıyla ister istemez, algı o yöne doğru kayıyor.
Hımm. Peki hiç maceran var mı?
O yüzden.
Böyle ilginç bir maceran, inatla işte, "Hayır, ben onu giyeceğim, ya size yakışmaz lütfen." falan dediğin bir şeyin var mı? Merak ettim.
Danışanlarımda mı?
Hı hı.
Yok. Uzaklaştıkları renkler vardı. Onları yakınlaştırdıklarım var.
Hımm.
Şuralarda bir yerlerde de olabilir Ayça ablam.
Ayça abla mı?
<laughs> Yani mesela
Hayatta kahve tozu.
Şuralarda bir yerde yalnız direkt
<laughs> şuralarda bir yerlerde de olabilir.
dış ses olarak gelecek birazdan kendisi bize de.
Yani, çok öyle olmuyor ama hani, "A, ben bu rengi asla giymem, bu benim rengim değil." Ben biliyorum ki o renk aslında onun rengi.
Hımm.
Yani ben bunu görebiliyorum. Yani fotoğrafa bütün bakabiliyorum.
Hı hı.
Fakat o onu, hiç bugüne kadar kullanmadığı için hep kaçıyor, kaçmak istiyor. Çünkü, bir de şey vardır, yani benim diretmemle değil, kişinin onu gerçekten giydiği zaman, o rengi taşıdığı zaman o rengin enerjisine bürünmesi lazım. Yani şöyle düşünmek lazım. Evet, bir bez parçası ama buna ruh veren benim bedenim.
Hı hı.
Ya ben bunu kötü bir askı şeklinde taşırsam dünyanın en güzel tasarımı da olursa olsun hiçbir şey olmaz. Ben her zaman onu söylerim. Yani enerji, senin enerjin, onun içinde kendini iyi hissetmen, bunların hepsi doğru orantılı.
Hı hı.
Teşekkürler.
<chuckles> Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Evet. Böyle çok şeyi anlatıyorum ya, yani sıkıcı da olmak istemiyorum aslında.
Hayır, hayır. İşte o yüzden, şeyi araya girip hani bir sorular vesaire sorup da hani, tabii.
Peki ben sorsam bir tane. Yaz renkleri. Bu yazın renkleri ne?
Ha.
Yaz renk.
2021'e böyle damgasını vuracak. Plajlarda böyle göstereceğiz artık hani.
Yani şöyle söyleyeyim, hiç planlamadık.
Dışarı çıkmaya başladık. Hı hı.
Gördüğünüz gibi capcanlı bir renk, gördüğünüz gibi pastel bir renkle geldim.
Hı hı.
Pandemiden çıktığımız için insanlar artık renk, heyecan, çiçek görmek istiyor.
Hı hı.
İçinde bulunduğumuz durum, daha çok böyle artık sokaklara taştığımız dakikalarda böyle hani bahar renkleri, yani pastel tonlar, neon tonlar hepsini göreceğiz bu sene. Hatta kışa bile yansıyacak bu.
Hımm.
Neredeyse siyah görmeyeceğiz gibi bir şey diyebilirim. O yüzden,
Siyahın da asaleti ayrıdır ya.
ya tabii ki göreceğiz, görmeyeceğiz <laughs> yani ama
Hayır, bir göreceğiz de yani bir an siyah deyince yani.
şöyle mesela siyah kullanılır bazda, siyah bir fon kullanılır ama üzerinde öyle bir neon çiçek yaparlar ki, bambaşka bir şey olur. Bu sene renk olacak. Yani renkten kimse kaçmıyor. Hiçbir büyük firmalar. Moda bir piramittir çünkü. Piramidin en tepesinde ünlü moda markaları vardır ve alt şeye göre onlar da birbirlerini taklit eder. Fast fashion denir buna.
Hı hı.
Bunun gibi şeyler aslında.
Piramidin en tepesindeki ne yaparsa alttakiler de onu yapar.
Ay bazen o piramidin en tepesi çok ilginç şeyler çıkartabiliyor yani.
Şöyle, yanlış anlaşılıyor bazı markalar. Şov amaçlı yapılan ürünleri sokakta giyilecek zannediyor.
Bu şeye benzedi. Hani anneannelerimizin giydiği kıyafetler bayağı bir sosyal medyada da hani popüler olmuştu.
Evet, perdeler. Şey, tabii tabii, perde deseni.
Perde desenindense aslında hani şey sofra bezi olurdu eskilerin pazen pijamalar mıydı?
Pazen, pazen. Pazen pijama desenli.
Ha, pazen pijamaları o bir ünlü marka mankenlerini giydirmiş.
Evet ama şu an dolabınızda yok mu? Benim herhalde bir dört rengim var pazen elbisem.
Var, var. Evet.
Ve çok severek de kullanıyorum.
Ve eskiden anneannem ve annem şey derdi bazı elbiseler işte o ne derler hani sofra bezi falan.
<clears throat>
Bunları siz giyersiniz yakında falan göreceğim sizi.
Tabii ya.
Ben de hayır falan olmaz diyorduk. Gerçekten de dediğim gibi hiç giymem dediğim şey şalvar bile giyiyoruz.
Aynen.
Şalvarın ne kadar harika modelleri var mesela.
Aynen öyle. Yani artık giymem diye bir şey yok.
Rengarenk. Yok. Şu anda <laughs> tek düze bile olsa şey yapıyoruz yani.
Evet.
Herkes bir de stil danışmanı farkında mısın bilmiyorum ama bir mağazaya girdiğimizde de stil danışmanı yazıyor.
Ya evet.
Önceden satış danışmanı yazardı. Şimdi stil danışmanı oluyor.
Evet.
Niye? <laughs> Şimdi ben araya giriyorum.
Ya <clears throat> birçok firma Türkiye'de az önce bahsettiğimiz gibi modanın piramidi bir marka vardır, onu söylemeyeyim.
Niye? Hı hı.
Ama Türkiye markası deyince bir isim gelir akla.
Hı hı.
O marka gerçekten çalışanlarına bütün eğitim süreçlerini veriyor.
Hı hı.
Hatta dışarıdan siz de gidip oradan bir eğitim alabilirsiniz bu anlamda. Orada çalışanlar, o markada çalışanlar gerçekten bu işin eğitimini almış, bu anlamda öğretilmiş insanlar.
Hı hı.
Fakat galiba birazcık şey oldu. Moda, stil danışmanı revaçta olan, gözde olan bir meslek haline geldi. İnsanları birazcık cezbediyor galiba. Hani, "Aa, beni stil danışmanı giydirdi, stil danışmanı yardımcı oldu."
Hı. İşin hava kısmındayız genelde.
Ya, evet, birazcık galiba öyle diyebiliriz.
Biz öyle bir milletiz de o yüzden. Az önce çok güzel bir şey söyledin. Tekrar eder misin?
<laughs> Hangisi?
Kanonla alakalı.
Kanonu katmasak işin içine.
Ay niye ama çok güzeldi.
Kanonla çekiyoruz arkadaşlar.
Tamam kanonla çekiyorsun da ama şey çok güzeldi.
Ama onun seninle alakası.
Cümle çok güzeldi.
Şaka yapıyorum.
Yani bunu ben galiba üniversite yıllarında bir yazıda denk gelmiştim.
Hı hı.
Tabii ki bunun doğruluğunu savunmuyorum ama şey diye, Canon fotoğraf makinesi olan fotoğrafçı zengin kocası olan modacı oluyor Türkiye'de diye.
Çok merak ettim. Nikonculara ne diyorlar?
Çünkü <laughs> ama Canon'un bir modeli var mesela, herkeste o vardır. Şimdi ben buna çok karşıyım.
Evet. Evet. Biliyorum.
Her
Tam söyleyecektim vazgeçtim birden.
üçle başlayan bir model. <laughs> Ya herkesin evinde vardır ve herkes bir fotoğrafçı edasıyla fotoğraf çeker. Farkındaysanız evinde oturan kadınların birçoğu elinde o makine olduğu için birdenbire bebek fotoğrafçısı oldu.
Hı
Değişik değişik evini stüdyo yaptılar. Yani bebek fotoğrafçılığı, işte modacılık, gerçekten bunlar eğitim gerektiren bir şey.
Hı hı.
Yani hani ben var yapayım bunu değil. Maalesef ki popüler bir meslek olduğu için de bunun da bir derneği olmadığı için ben hep söylüyorum bunun bir derneğini ben kuracağım diye. Çok rahatsızım çünkü gerçekten yani İstanbul'dan alışveriş yapıp raflara dizip ürün satmak, styling yapmak demek değildir.
Süper olur. Hı hı.
Yani ben çok güzel giyiniyor olabilirim. Ya bu arada güzel giyindiğimi iddia etmiyorum. Fakat şöyle bir kanı var. Siz çok güzel giyiniyor olabilirsiniz. Ben size aa çok güzel giyiniyorsun, kesinlikle işte sen böyle bir işi yapmalısın dersem siz kendi vücut tipinize göre giyinmeyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Beni giydiremezsiniz belki. Çünkü başkasını giydirmek, başkasının vücut ölçülerine uydurmak çok bambaşka bir şey ve burada gerçekten eğitim devreye giriyor.
Çok çok bambaşka bir şey. Hı
Yoksa bugün herkes stil danışmanı olabilir.
hı.
Her güzel giyinen <clears throat> pardon, her güzel giyinen kadın stil danışmanı olacak diye bir şey yok. Gerçekten karşı tarafı aynada gördüğü zaman o ürünün nasıl olacağını tahayyül edemiyorsan bu işi de yapmamak gerekiyor.
Hı. Peki hemen kendime soruyorum, ben nasıl giyinmeliyim ya da nasılım şu anda, nasıl olsun benim?
Şimdi bir düşüneyim ben. O zaman size krovaze uzun bir elbise yakışır.
Hı.
Kırmızı, nar çiçeği tonları. Daha çok canlı renkler sizi yansıtır.
Hemen bir düşünelim.
Bak demek istediğim şey buydu. <laughs>
<laughs> Direkt kırmızılar.
Unutmayın ki bir stil danışmanı aynı zamanda sihirbazdır. <laughs> Teşekkürler.
Peki az önce çok güzel bir yere parmak bastınız şöyle. Boynun uzun dediniz mesela.
Boynun kısa.
Hah, boynu kısa. Uzun nereden çıktı? Boynun kısa, şurası daha mı şey olmalı?
Evet, boynu kısa insanlarda genelde hep bu derin V'yi oluşturun derim. Çünkü algıda aslında espriyle girdik ama moda bir illüzyondur.
Hı hı. Hı hı.
Yani o illüzyonu yapmak lazım. Şöyle ki geniş alanları daraltmak, dar alanları genişletmek gerekir. Dar omuzlu bir kadınsa eskiden kullanılan vatkalar şimdi çok kullanılmıyor ama bazı model, bazı markalar yine kullanmaya yavaş yavaş ceketlerin içine iri vatkalar kullanmaya başladı.
Hı hı.
Moda bir illüzyondur. Dolayısıyla bu alanları iyi değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Geniş, yani dar boyunlular bu V yakayı daha derin kullanmaları lazım. Tabii ki hani derin deyince insanlarda şey oluşuyor.
Göğüs dekoltesi falan.
Göğüs dekoltesinden bahsetmiyorum. Herkesin mesela yani bu iç çamaşırlarıyla birlikte doğru orantılıdır.
Yok şu.
İçinize kullandığınız iç çamaşırı Nasılsa göğüsleriniz giydiğiniz elbiseye göre öyle değişir. Mesela koltuk altı göğsü olan bir kadın destekli koltuk altından destekli bir iç çamaşırı giyinirse göğüsleri ön plana çıkar.
Hmm. Bak bunlar güzel detaylar işte.
Ama
İzleyicilerimiz emin ol bunları <laughs> kaç kulağıyla dinler bilemem ama bayağı bir şey olacak.
yani bu bir bütün olarak değerlendirilir. Yani giydiğiniz kıyafetle birlikte iç çamaşırı da çok, aslında sizi gösterecek şey iç çamaşırıdır. Hani derler ya bir kadının içinde iyi bir iç çamaşırı varsa yürüyüşü bile farklılaşır diye.
Hı hı.
Gibi gibi bir sürü parametre var aslında.
Çok güzel şeyler söylüyorlarmış ya. Ben bunları ilk defa duyuyorum mesela.
Evet, <chuckles> daha çok var bende.
<laughs> Sen de bayağı,
<chuckles> Daha çok var bende.
sende bayağı bir var.
Evet.
Mesela alt iç çamaşırı giydiğimizde, mesela açık renk giyildiğinde altına giyilen iç çamaşırının işte şey dikişli dikişsiz olması, açık renk vesaireler mesela, artı beyaz gömleğin altına çok fazla siyah renk mesela iç çamaşırı.
Giyiniliyor.
Sen buna ne diyorsun? Çok merak ettim de bu hep sormak istediğim bir şeydi.
Ya şöyle, bu tamamen tercih. Ben tercih eder miyim? Ben tercih etmiyorum. Ama şöyle, bu insanların hayat tarzlarına, gün içerisinde nereye gittiklerine, kimlerle muhatap olduklarına doğru orantılı.
Şey gibi geliyor, beyazın altına siyah iç çamaşırı giyildiğinde sanki daha çok akşam moduymuş gibi geliyor bana.
Evet, yani aynen.
Yani gündüz sanki onu kaldırmaz gibime geliyor.
Kesinlikle.
Ya ben.
Evet, <chuckles>
Biliyorsunuz.
siz de bu konuda bayağı. Ya dediğim gibi bu iş birazcık şimdi Instagram, işte YouTube, Pinterest bunlar artık hayatımızın her alanında.
Hı hı hı.
Eskiden modayı takip etmek için dergiler alırdık.
Hı hı.
Dergilerden karıştırırdık. Şimdi çok komik, ben bir dergi aldım geçtiğimiz ay. Yani benim 2 ay önce gördüğüm modeli dergi haziran sayısına koymuştu. Dedim ki bir daha para vermeyeceğim. <laughs> Yani evet, geriden geliyor çünkü Instagram artık hayatımızın her alanında.
Ya çok geriden geliyorsunuz Vera.
Yani gece yatarken, sabah uyandığımızda aynen öyle maalesef belki iyi bir şey değil ama benim mesleki olarak çok fazla kullandığım bir alan.
İlk baktığımız şey.
Aynı zamanda ben tasarımcı olduğum için sürekli mesela benim ana sayfam, ne o keşfet sayfam hep modayla alakalı şeyler.
Hı hı.
Yok başka hiçbir şey yok.
Hı hı.
Dolayısıyla hani çok hızlı takip ediliyor.
Hı hı.
Oradan da zaten bizi izleyenler de bunun farkındadırlar diye düşünüyorum.
Değil mi? Şimdi peki nasıl diyelim, vatkalı şeylerden bahsettik.
Hı hı.
İnce omuz. Ben mesela vatkalı şey giydiğimde sanki şeymiş, şöyle bir şeymiş gibime geliyor mesela. O zayıf olmak nasıl oluyor ya da Soruyu daha düzgün soramadım aslında da.
Şöyle söyleyeyim, yani eğer vatkalı bir ürün kullanmak istiyorsanız sizin vatka boyunuzla oynamak gerekiyor.
Anlatabildim mi bilmiyorum. Hı. Heh, onu soracağım.
Çünkü vatka boyunu eğer yüksek tutarsanız boynunuz daha da kısalacaktır.
Hmm.
Yani şöyle düşünün, ben geniş omuzlu bir insanım.
Ben hiç sevmiyorum çünkü. Hı hı.
Benim boynum da uzun ama burada şöyle bir şey olduğu zaman benim boynum kısalacak.
Hmm.
Ya şu kadar bir boynum gözükecek. Karşıdan bakan bana bu kadar bir boyun görecek.
Hı hı.
Dolayısıyla hep karşıdan nasıl göründüğüne bakmak lazım. Ben yaptığım tasarımlarda da danışanlarım da bilir. Kişisel özel dikim yaptığım insanlar da bilir. Uzaktan hep bir bakarım. Ne kadar yakından bakarsam bakayım o uzaktan baktığım gibi göremem çünkü onu.
Hmm.
Dolayısıyla o siz vatka kullanmak istiyorsanız ya çok minimum düzeyde boyutta bir vatka kullanmalısınız. Bana kalırsa kullanmamalısınız.
Yok, ben asla, ben de mesela hiç bir şeyi çok beğeniyorum.
Evet.
Mesela vatkası var. Onu da çıkarttırıp alıyorum mesela.
Evet, evet. Ama bu sefer de şu omuz başlarından deforme olur.
Ya evet, o da ilginç oluyor yani bu sefer de hurra daha değişik bir şeyler vesaire.
Evet. Yani kol verevden daralacak, kuptan daralacak bir sürü işi var.
Mesela değil mi? Son bir şey soracağım.
Tadilat.
Yavaş yavaş çünkü programın sonuna doğru geliyoruz. Kısa boy uzun boy meselesinde mesela kısa boylu olduğunuzda işte şu kıyafeti giydiğinizde daha kısa olursunuz. Daha şunu giyin yani diyebileceğimiz neler var? Mesela pantolonlarda ya da eteklerde midi boylar ya da işte uzun etek giydiğinde kısa boylular giymese daha iyi olur diyebileceğimiz.
Şimdi bana yine kızacaksınız tüyo vermiyorsunuz diye ama ben her zaman şunu söylerim. Kısa boy ama bu kısa boylu kadın kaç kilo, kaç yaşında? Bunlar çok önemli. Yani ben kısa boylu kadın bacak boyunu uzatsın, yani spesifik bir şey söyleyebilirim.
Heh, olabilir yani bacak boyunu uzatmak istiyor mesela.
Yani bacak boyunu uzatması mesela ama şimdi bacak boyu belki uzun kısa boylu ama onu da bilmiyoruz ki, görmek lazım.
Aa, tabii Adanalı abo.
Yani bu hayır, Adana değilim ben, Samsunluyum.
Hayır ben Adana abo.
Ha pardon. <laughs> Ben aslen Samsunluyum bu arada.
Hmm.
Şöyle gerçekten ben her zaman bunu söylerim. Yani evet biri bir şey söylüyor ama bana Instagram'dan da yazıyorlar. Balık etliyim, basenim büyük, nasıl giymeliyim? Diyorum ki tamam da balık etlisin, bir sürü balık etli var. Bakayım göğsün büyük mü? Belin ince mi? Sadece basenin mi var? Bacak boyun nasıl? Bunlar hepsi bir bütün. Ben bunu giymen gerekiyor dersen ben sana yanlış yaparım. Böyle bir kalıplaşmış bir şey söyleyemem.
Hmm.
Herkesin vücudu çok özel.
Genel gerçek yok o zaman sizde.
Hayır, asla yok.
Tamam. Bu en doğrusu oldu gibi geliyor yani en mantıklı açıklaması bu.
Yani bunu kabul edilemez. Evet.
Kişi kendi gelecek direkt size. Kendisini göreceksiniz, ona göre fikir vereceksiniz.
Aynen öyle.
Yani bu klasik yani Diyetisyende gibi durmayacak. Yani diyetisyen ne yapıyor?
Yani
Mesela kilonu söylüyor. Gerçi diyetisyen de kendine özel yapıyor.
o da kan değerlerine göre diyet oluşturuyor.
O da aynen, o da kan değerlerine göre yapıyor.
Yani
Her şeyin bir kendine özgü şeyi var. O yüzden de şu aşağıda mıydı Emre? Ayla Baş'ın sayfası şu tarafta olacak değil mi?
şurada mı?
Ha, sizin tam arkanız.
Nerede olsun? Şurada. <laughs>
Oradan takipten sorup direkt hani görüşme yapılabilir, randevu alınabilir. Çok güzel bir şekilde.
Evet, tabii ki.
Çünkü artık insanlar gerçekten kendilerine dikkat etmeye başladılar.
Aynen öyle. İyi giyinmek istiyorlar.
O yüzden de
Yani iyi giyinmek, güzel giyinmek herkesin hakkı. Bu sosyal çevre, ekonomik durum fark etmeksizin herkes iyi görünmek istiyor çünkü.
3 liraya, 5 liraya, 10 liraya, 20 liraya da kıyafet var.
Çok ben çok alışveriş yapıyorum öyle.
Yani
Yani stil
hiç ummadığımız yerden buluyoruz değil mi?
danışmanlığını çok pahalı, çok uç noktalarda bir hizmet gibi görülüyor ama aslında öyle değil. Ya biz danışanlarımıza da mesela bunun ilk önce bütçe soruyoruz ve neye ihtiyacı olduğuna karar verdikten sonra zaten. Yani ben çok pazardan da alışveriş yaptım, butiklerden de aynen öyle butiklerden de alışveriş yaptım.
Vallahi çok da güzel çıkıyor bazıları.
Yeri geldi ben kendim sıfırdan çıkarttım. Yani dolayısıyla pahalı bir hizmet de değil ama birazcık şey gibi geliyor. İstanbul'da çok kullanılıyor, işte ünlüler yapıyor, kesin pahalıdır mantığı var ama değil, aynen öyle.
Değil.
Yani bence herkes iyi giyinmek, herkesin iyi giyinmek hakkı.
Değil mi? Kesinlikle.
Evet.
Son söylemek istediğim bir şey izleyicilerimize ne var? Ne önerirsin?
O zaman yani <laughs> ne diyeyim?
Düğünlerde en son düğün sezonunu açtık ya mesela.
Evet.
Düğünlerde böyle cıvıl cıvıl olsunlar ya da şöyle giyinin. Gerçi az önceki sıcak soğuk renklerde de bunu söyledik ama yani gelinlik meselesi özellikle. Ay konu konuyu açtı bak gene, görüyor musun Emre? Soru sorma dedin.
Gelinlik benim şu an en şey olduğum nokta zaten. Kişiye özel gelinlik yapıyorum biliyorsunuz.
Oh çok güzel.
Orada tamamen her şeyle gelinin ilgileniyorum.
Tam.
Gelinlik konusu gerçekten çok uzar bu konu.
Hı hı. Ama gerçekten önem verilmesi gereken bir konu değil mi?
Çok önem verilmesi gereken, kafa karıştıran bir konu. Sadece şunu söyleyebilirim. Lütfen kır düğününde tarlatanlı parıl parıl şeyler giymeyin.
Direkt kameraya bakaraktan <laughs> hemen son bir cümle olarak onu söyleyip kapatabiliriz mesela direkt.
<laughs> Yani
Evet şimdi buyur sana. <laughs> Buyur sana.
<laughs> Düğünlerde özellikle kır düğünü planlıyorsanız lütfen tarlatanlı, çok parlak, çok ışıltılı ürünler, gelinlik tercih etmeyin. Çünkü kır düğünü konsepti rahatlık ve doğayla iç içe.
Işıl şey böyle renk şey ne derler ona, havalı mı derler şey.
Evet.
Uçuş uçuş.
Uçuş uçuş.
Ha.
Havalı bir şeydir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tarlatandan genç kızlarımız artık bir vazgeçsin. O mekanik yuvarlak çember fotoğraflarda da videoda da hiç hoş görünmüyor. Ben her zaman bunu söylüyorum.
Güzel durmuyor.
Gelinlerime de söylüyorum. Diyorum ki ya ben prensip olarak tarlatanlı gelinlik yapmıyorum.
Ay ne güzel.
Yani o benim şeyimdir, tavrım diyeyim, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yapmıyorum. Yapana da saygı duyuyorum. O yüzden bunu söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz programımıza geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Sevgili seyirciler, bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.